Canlarım, herkese merhaba. Güneşli günlerime hoş geldiniz. Oh, çok yorucu bir gün. Çok yoğun ve çok yorucu bir gün. Sabah 8 gibi falan uyandım. Güneş uyandırdı. Daha doğrusu 3 saatlik uykuyla duruyorum. Tipime bakar mısınız? Yapmam gereken bir sürü iş var. Dışarıda kargolarım var. Gözlüğümü bilerek takıyorum. Çünkü gün ışığı gözlerimi çok alıyor benim ve sulanıyor gözlerim. O yüzden yaz kış gözlük kullanıyorum. Kargoda işlerim var. Kargoya gideceğim. Saçlarımı kestirmek istiyorum. Saçlarımı kestireceğim. Ondan sonra bakalım kestirebilecek miyim? Yani onda da çok emin değilim. Bu sarıya bir türlü alışamadım. Kendi ana saçıma dönmek istiyorum. Küllü sarı benim kendi saçım. Şöyle görebilecek misiniz bilmiyorum. Bakın küllü sarı. Kendi saç rengime boyayacağım. Falan filan işte bir sürü işim var. Hadi çıkıyorum <laughs> ben, görüşürüz. Bu arada güneş uyumadı, uyumadı, uyumadı. 8'de uyandı. Saat 10'da uyudu, 11'de uyandı ve şu anda saat 2.30. 1 saat uğraştım onu öğlen uykusuna uyutmak için, uyumadı nafile. Ben şimdi gidiyorum. Hiçbir şey yemedim diyebilirim. Sadece bir tane omlet yedim. Açlıktan ölüyorum. Çikolata aldım yanıma. Kan şekerim düşebilir diye araba kullanıyorum sonuçta. Kendinize iyi bakın. <laughs> Ve boyamı aldım. Bakalım nasıl olacak. Küllü kumral. Şu renk. Şu renk olacak. Saç böyle bu renk oldu. Yani gösterebilecek miyim? Şu renk. Bakın bu benim kendi saçım. Tabi uçlarda sarılar. Şu kendi saçım. Görüyor musunuz? Küllü kumral olarak geçiyor. Yani koyu sarı gibi geçiyor. Eve gideceğim, boyayacağım şimdi. Ay, çünkü yani bu rengi sevemedim, olmadı. Ne kadar sarı yapmaya çalışsam da biliyorsunuz bütün yaz boyunca <laughs> her ay saçımı sarıya boyadım. Ama bir türlü istediğim sarı olmadı. Benim istediğim sarı her sene kullandığım sarıydı. Platin sarısıydı. Ama bir türlü platin olmadı. Çünkü benim saçımda ne yazık ki bu sarılar hep turuncuya döndü. İğrenç oldu yani. Şimdi evime gidiyorum. Evime gidiyorum. Kızımı çok özledim. Kızıma merak ettim.
Kavgayı da
Haydi çav çav. Ay, güzel olmuş mu? Ha? <laughs> Tatam! Acaba ben niye saçlarımı böyle yaptım, değil mi? Hemen size açıklıyorum. Daha kolay saçlarımı boyayabilmek için. Öbür türlü açık bıraktığımda boyayı rahat süremiyorum. Karman şalman oluyor. Ama böyle tutam tutam çok rahat boyayabiliyorum. Dur vereyim tatlım. Bu arada ben eve geldim. Eve geleli bayağı oldu. En son otoparktaydım. Arabayı park etmek üzereydim. Yıldırım çığlık çığlığa beni aradı. Neredesin diye. Halbuki aramadan bir 15 dakika... Al sevgilim. Al bir tane. Halbuki aramadan 15 dakika önce biz gayet iyiyiz, keyfine bak, bir yerde otur kahve iç falan <laughs> diyordu. Ama 15 dakika sonra çığlık çığlığa yetiş gel ben dayanamıyorum artık falan demeye başladı. Allah'tan ben de bir yerde oturup kahve içmemişim ve Allah'tan kuaföre gidip saçlarımı kestirmemişim. Yoksa gerçekten evde kocamı çok farklı bulacaktım. <laughs> Sesi çıkmıyor. Güneş gerçekten hiç durmamış. Ah, kıyamet kopmuş evde. Ben de sanki içime doğmuş gibi. Bu arada bu çamaşırlar ne diye sorarsanız eğer, bunlar Güneş'in küçük gelen kıyafetleri. Onların tek tek resimlerini çekip dolap uygulamasına koyuyorum. Orada satıyorum biliyorsunuz. Arkada da şu görmüş olduğunuz örgü. Hayatımda ilk defa kazak örüyorum. İlk denememi de Güneş'e yapmak istedim. Güneş'e kazak örüyorum. Söyledim mi bilmiyorum. Küllü kumral. Şöyle paletlerin küllü kumralını aldım. Şu renk olacak kızlar. Kendi ana saç rengimi aldım. Ya ne bileyim, şimdi yine bunları yaparken acaba boyasam mı boyamasam mı diye bir gittim geldim ama çok fazla saçım dökülüyor. 2 kere açıcı uygulandı saçıma. Gerçekten saçlarım çok yıpranmış. Yani şu diplerindeki saçın yumuşaklığıyla şu asla bir değil. Saçlarımın şu uçları resmen kıtır kıtır. O yüzden de zaten kestirmek istedim. Saçlarım biraz... Şuraya bir şey olmuş kameranın şurasına. Saçlarım biraz bakıma girsin diye de kestirmek istedim. Ama saçlarımı hep topuz yapıyorum. Saçlarımı yeni kestirdim ben. Bir ay önce kestirdim ve saçlarım zaten buralarda. Buralardaymış yani omuzlarımdaymış hayatım saçlarım. Eğer biraz daha kestirseymişim böyle rahmetli annemin tabiriyle besleme gibi olacaktım. Şuralarda falan. O yüzden hiç kestirmeye gerek yok. Saçlarım zaten kısaymış. Yani bana göre kısaymış. Ben hep uzun kullandığım için hep böyle saçlarım benim göğüs hizamdaydı işte. Sırtımdaydı, belime yakındı falan. Hep böyle kullanıyordum.
Şu anda saçlarım şuralarda, omuzlarımın üstünde, yani omuzlarıma bile düşmüyor saçlarım o derece. O yüzden iyi ki kestirmemişim. Hep topuz yaptığım için ben saçlarım uzadı, o yüzden kesilmesi gerekiyor sanıyordum. Ama boyadıktan sonra şöyle belki bir kat verebilirim. Onu da zaten kendim yapabiliyorum. Bunun için de kuaföre gitmeye gerek yok. Ay ne kadar şey bir kadınım ya, saçımı ki. Anneciğim. Evet tatlım. Tak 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 vuruyor. Saçımı kendim boyuyorum, kendim kesiyorum. Daha ne olsun. Bu arada bu tişörtüm benim temizlik tişörtüm, işte boya tişörtüm, daha doğrusu Yıldırım'ın eski tişörtü. Ben bunu temizlikte kullanıyorum. Üzerinde çamaşır suyu lekeleri var. Bakın boya yaparken kullandım. Mesela evi badana yaparken kullandım. Üzerinde badana boya lekeleri var. Şimdi saçımı boyayacağım. Vallahi hiçbir tişörtüme kıyamadım. Onlar leke olsun istemiyorum. Saç boyası da çıkmıyor biliyorsunuz. Bu zaten her derde deva bir tişört. Anneciğim. Ne düştü? Boya kutusu. Ay eve bir geldim, şu görmüş olduğunuz çit yer değiştirmiş. Çam ağacını görüyor musunuz? Yan yatmış, çamura batmış. Sadece 45 dakika yoktum evde. <laughs> Yıldırım'a dedim ki neyse tavan sağlam, duvarlar yerinde duruyor. Avizede problem yok. <laughs> Siz yaşıyorsunuz, bir sıkıntı yok. Tabii ilk 15 dakika oyun oynamışlar. 15 dakika problem yok ama 15 dakika sonra fragmanlar bitip film başladığında <laughs> Yıldırım yeter. O ben bunu yerim. Bu 80 santim boyuyla neler yapmış ya. Neler yapmışım ya. Merhaba, nasılsınız? El salla anneciğim. Merhaba. Nasılsınız? Çok tipsizim ya. Çok tipsizim ya. Şuraya da şu halıyı koydum. Minik kilime. Çünkü güneş o çitleri ileri geri ileri geri böyle çekiştirip duruyor. Alt kata çok fazla ses gidiyordur. O yüzden onu da oraya koyduk çekiştirmesin diye. Hem de tuttu yani, çiti de tuttu. Şey yapmıyor, sarsılmıyor. Durun bu canlarım. Oh. Nasıl uykum var size anlatamam. 4'te yattım. 7.30-8'de kalktım. Pardon, 4'te yattım. 6'da kalktım. Sonra saati kurmuşum. Ne alakaysa saati 8'e kurmuşum. Birkaç gün önce ve sabah 8'de telefon alarmı çalınca güneş uyandı. O günden, o saatten beri ayaktayım. Saat 10'da uyudu güneş. 11'de uyandı. Öğlen uyumadı bir daha. Ne yaptıysam da uyutamadım. Saat şu an 6'ya 20 var. Belki uyur.
Ben şimdi saçıma başlıyorum. Ne de olsa açıcı maçıcı kullanmayacağım. Saçım kokmayacak. O yüzden güneşte... Ne oluyor anneciğim? Sorun ne? Kedi gibi ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor anneciğim? Neden çığlık atıyorsun aşkım? <laughs> Ne, bir şey mi dolandın? Bakayım. Bu ne gerçekten? Aa, şöyle ip gibi bir şey. Heh. Ağzına yüzüne dolanmış çocuğumun ya. Şuradan mı çıkmış? Neyse. Aa, hala var güneş. Tamam. Aldım. Çizgi film açık. Kızım burada oynarken ben hemen Winter'ızı. Evet, oynayabilirsin. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Çekme saçımı. Demin içeri girdim. Böyle yapıyor. Ay! Çok güzel bir çocuk. İyi ki doğurmuş. İyi ki doğurmuş. Ay! Sana da takıyorum ama hep çıkartıyorsun. Keşke çıkartmasan, sana da taksam. Dur hadi ben gidiyorum. Kendine iyi bak. <laughs> Gitmeyeyim. Gitmeyeyim mi? Ha? Hayır mı? Olmaz. Olmaz. O oyuncak değil. O oyuncak değil ki. Ha, o benim telefonum, oyuncak değil. Yanıma gelsene. Bir sarıl bana ya. Gel bana bir sarıl. Annem de. Annem. Çekme saçımı ya, çekme saçımı. Aşkım benim.
Ben de gidiyorum.
Bebeğim. He?
Ben de gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Yatmaya.
Yapma be.
İşim var.
Hayatım yatmaya gidiyorum diyorsun.
Evet, kalkacağım ondan sonra.
İşin.
Çalışacağım, çalışamadım.
Yazık. Saçımı boyayacaktım ya.
Boya saçını hayatım.
Bu çocuk var. Tuvalete girmemesi gerekiyor. Sen niye uyumuyorsun anneciğim? Bir uyu ya. Ha? Uyu ya. Lütfen uyu ya. Babanın koynuna gir uyu, olur mu? Ha?
Ay saçım öyle çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel. Saçlarımı çok güzel yapıyorum. Heh, hemen dağıt. Aman aman aman. Seni seviyorum. Seni seviyorum sevgilim. Ne kadar hızlı olabilirim bilmiyorum ama bir an önce saçımı boyayıp geleceğim. Umarım güneş durur. Tatam! İşte orijinal halime döndüm. Tabii şu anda ıslak olduğu için biraz koyu gözüküyor. Ama şuralardan bakarsanız kendi ana rengime döndüm. Ay size bir şey söyleyeyim mi? Ben galiba bir daha sarıya <laughs> dönmeyeceğim. Saçlarım o kadar yıpranmış ki. Yani inanır mısınız, böyle tutam tutam saç döküldü. Hani loğusayken sizi şöyle koyayım da. Hani loğusayken böyle bebek anneyi tanırken annenin saçları çok dökülür ya. Hani böyle parça parça dökülür, kel kalacağım sanarsınız. Aynen o şekilde saçlarım döküldü. Yani şu an gerçekten moralim bozuk. Herhalde ben bir daha sarıya dönmeyeceğim gibi geliyor. Ya o açıcı falan filan yaptım ya ben. O saçımı mahvetti benim. Çok çok fena bir şekilde dökülüyor. Kan sayımıma falan da baktıracağım. Sanırım yine kan değerlerim düşmüş olabilir. Biliyorsunuz bende demir eksikliği var. Vücudumdaki demir eksildiğinde de o şekilde saçlarım dökülüyor. Aç karnına gideyim bir ara da sağlık ocağından şey yapayım. Kan vereyim ama çok beğendim. Bu arada saçlarım benim şuralarda falan <laughs> diyordum ya. Tabii saçım kuruydu ve tepedeydi. Buralarda gözüküyordu ama ıslak olunca da böyle. Ay eski halime döndüm ya. Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Ay bu da Flormar. <laughs> Flormar'daki şeyimizdi bizim. Kışın üzerimize giydiğimiz polardı. Ben hala kullanıyorum tabii onu. Ay çok hoşuma gitti. Bakım falan yaptım saçlarıma, şu anda çok güzel kokuyor ve yumuşacık. Ben hemen bir şeyler hazırlayayım. Yıldırım uyandı. Güneş hala uyuyor. Güneş uyanmadan hemen hızlı hızlı bir şeyler hazırlayayım. Çünkü karnım çok acıktı. Yıldırım da çok acıkmış. Güneş uyanmadan karnımızı doyuralım.